I've been watching you. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Come on. A la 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 long, a la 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 long, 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 long. Hey.
Acısıyla tatlısıyla bir yıl geride kaldı. Peki geride kalan bu bir yılda insanlar neyi unutamadı? Sokakta soracağız, bakalım nasıl yanıtlar alacağız. Ne dersiniz başlıyor.
But before I make my move, my emotion starts running wild. My tongue gets tied, and that's no lie. I'm looking in your
2012 yılında unutamadığımız olaylar dersek, yani yüzlercesinden en belli başlı olanları Balyoz ve Ergenekon davaları. İlk aklıma gelenler.
Eski kız arkadaşım galiba.
Vallahi öyle bir soru sordunuz ki şu anda unutamadığım olayların en başta eşimi kaybettim. 3 Mayıs'ta eşimi kaybettim. Onu unutamam mümkün değil ama onun dışındakiler hiç önemli değil zaten.
Kız kardeşim bir kaza geçirmişti. O hala şeyimizde çünkü şok yaratmıştı bizde. Çok büyük bir olaydı.
Valla Japonya'daki deprem önemliydi. Bir de bu Uludere'de 34 vatandaşımızın bence katledilmesini unutamadım yani. İki tane önemli olan.
Ve enflasyonun yükselmesi, geçim sıkıntısının yükselmesi, maaşlarımızın yetmemesi.
Oğlumun ameliyatını.
Başarıyla mı geçti peki?
Başarıyla geçti.
Bir dış ilişkiler kaldı tabiatıyla. Sorunsuz bir Türkiye, sıfır sorun komşularımızla yerine sorunumuz olmayan bir ülke kalmadı.
Vallahi insan hafızası çok nankördür, her şeyi unutur. Ben de hiçbir şey hatırlamıyorum.
2012 yılında insanlar neyi unutamadı sormaya devam ediyoruz.
Ben her şeyi çok çabuk silip attığım için hafızamdan, ben her gün kendimi resetliyorum çünkü. Onun için kusura bakmayın, unutamadığım hiçbir şey yok benim. Yani öyle önemli hiçbir şey yok hayatımda.
Evlendik biz.
Y esa risa nerviosa.
Çok sıkıcı geçti açıkçası <laughs> benim için 2012. Evet yani o.
Sınavda başarılı oldunuz mu üniversite?
Yani şu an üniversiteye gidiyoruz.
Hangi bölümü kazandınız?
Genetik.
Siz?
Biyomedikal mühendisliği.
Mavi Marmara'yı unutamadım.
Neden? En çok aklınıza kalan şey ne oldu?
Bilmem, böyle bir hareketin yapılması bana çok sıra dışı geldi. Yani böyle bir yardım gemisine yapılan saldırı. Benim aklımda kalan ilk gelenlerden biri.
2013'ten beklentileriniz neler?
Tabii 2013'ten çok güzel şeyler bekliyorum. En azından mesleğimde daha ileri gitmeyi istiyorum. Daha güzel şeyler yapabilmek istiyorum.
Pek bir şey bekleyemiyoruz çünkü şu anda her şey kötüye gittiği için olumsuz düşünüyorum yani. Olumlu hiçbir şey düşünemiyorum.
Hiç düşünmedim, hiçbir şey beklemiyorum herhalde.
Ya herkes gibi umutla <laughs> bekliyoruz yani. Yani şimdiki şartlardan daha iyi şartlar bekliyoruz.
2012 yılında insanlara kendi hayatlarında yaşadıkları ve Türkiye gündeminde unutmadıkları olayları sorduk. İnsanların görüşlerini sizlerle buluşturduk efendim. Bir sonraki Ne Dersiniz programında karşınızda olacağız. Hoşçakalın.
This ain't a game, yo, see. You can put the blame on me. Dale muñequita.